Herkese merhaba. Ardor yani ARDR Coin ile alakalı önemli destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim. Takip edilmesi gereken ilk destek kanalı 0.6240 0.5252 bölgesi. Burası şu an için dip seviye olarak görülüyor. Alım yönünde şu anki seviyesi, yani bu kanala çok yakın olduğu için alım yönünde bence en iyi ihtimalle 0.5252 bölgesi beklenmelidir. En azından illa ben ARDR alacağım diyen varsa, takip ediyorum diyen varsa 0.5252 emir atıp bekleyebilir. Parasının bir miktarıyla tabii ki risk yönetimi uygulayarak. 0.6240'ı ben ne zaman mesela alım yönünde değerlendirirdim? En azından şuradaki kanala kadar bir yükseliş yapsaydı buranın dönüşünde mutlaka birinci kademeyi uygulayacak şekilde hareket ederdim. Burada kolay hedef tabii ki neresi olacak? Bir üst direnç kanalı %28 ve %44'lük hedefler gösteriyor. Şu an için yüzde yani 0.80-60 bana göre ARD'nin kolay hedefi, buraya bir şekilde ulaşacaktır diye düşünüyorum. Düşüş yapacak olsa bile. Bir diğer önemli husus da şuradaki iğne hareketini görüyorsunuz değil mi? 5 dakikalığa 1 dakikalığa bile alsanız ciddi derecede bir düşüş yapmışa benziyor ve çok hızlı bir şekilde toparladı. Ya bu tarz hareketler sergileyen coinlerden bana göre uzun vade eğer düşünüyorsanız uzak durmakta fayda var. Daha kaliteli, en azından hareketleri daha öngörülebilir coinlerde olmak psikolojimizi rahatlatacaktır diye düşünüyorum. 0.8980, 0.8060 direnci kırıldıktan sonra ARDR'de daha pozitif görüntü olacaktır ve ilk etapta 0.1243, 0.1287 bölgesine bir hareketi görebiliriz. %36'lık kar bu kanal üzerinde takip edilmesi gereken ilk satış bölgesi. En azından bu bölgede retest aldıktan sonra alım yapmak ve süreci bu şekilde takip etmek daha sağlıklı olacaktır. 0.1287 üzerine çıktıktan sonra da önemli direnç 0.1874 ve 0.22 bölgesi olacak. Orta uzun vadede ARDR için bu bölgenin ben kolay bir hedef olduğunu düşünüyorum. Yani bir şekilde buraya ulaşacaktır diye de yani ona göre inceledim ve ulaşacaktır diye de düşünüyorum. Peki bunu nasıl olacak? Buraya geldikten sonra en azından ana satış bölgesi olarak takip edilebilir. Yani ben buradan aldım direkt burayı hedefleyeceğim diyenlere saygı duyuyorum. Risk yönetimi uyguladıktan sonra hiçbir problem yok. Ama ara bölgelerde satış yaparak, yani kar alarak ilerlemek emin olun daha sağlıklı olanıdır altcoin'ler için. 12.87 üzerinde yapılacak olan retest hareketleri yine alım olarak değerlendirilebilir. 0.22 ilk etapta maksimum seviye, bunun üzerine çıkarsa, çıkabilirse şayet o zaman da güncel destek ve dirençlerle takibi sürdürürüz. 0.52 52 6 bana göre uçurum. Dikkatli olmakta fayda var. ARDR ile ilgili de söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.